Burası da İbn Batuta'nın kabri arkadaşlar. 29 yıl Tancalı zaten. Tanca'da doğmuş, Tanca'da vefat etmiş. 29 yıl bütün dünyayı gezmiş. Yani bizim Anadolu'ya da uğramış. Hindistan, Çin, Mali, Yemen, Maldivler, hemen hemen her yere. Orada Sumatra falan da yazıyor. İşin ilginç tarafı, Osmanlı kurulmadan, yani beylik dönemindeyken Orhan Gazi ile de görüşmüş. Yani bir Konstantinopolis, Bizans olduğu zamanlarda İstanbul'a dair şeyleri var. Ben kendimi İbn Battuta'ya örnek alırım. Onun aldığı notlara bakarım. Sonra kendi aldığım notlara bakarım ve mukayese ettikten sonra gezi notlarını yapıyorum. Allah rahmet eylesin. Saygılar, selamlar İbn Batuta. Şurası. Burada geldiği sokak. Biraz geri kaldım ki görünsün diye. Dar, Tanca'nın dar sokakları. Burası eski Medine kasaba. Askeri açıdan tepeye kurulmuş. İşte eski Medine, o eski şehir hemen hemen hepsi aynı bunlar. Bir de yeni bir Tanca var. Tanca kadim zamanlardan beri stratejik, ekonomik ve politik açıdan stratejik olmuş. Kartacalılar, Romalılar, Fenikeliler burada. Hep yani İspanyollar, İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar özerk alan diye şey yapmışlar. 1956'ya kadar da öyle olmuş. Hala da öyle. Evet.